Dünyadaki kararlı başkaldırı ahiretteki sonsuz ceza ile eşleşiyor, birebir eşleşiyor. Bu nasıl derseniz, bu kararın kesin ve zamana ve mekana bağlı olmaması durumunda kul bunu ortaya çıkardığında bu kararlılığını, zaman ne kadar değişirse değişsin, imkanlar ne kadar değişirse değişsin, yoklama hangi cihetten hangi boyuttan farklılaşırsa farklılaşsın, kulun kararının kesinliği ortaya çıkması durumunda bu artık sonsuza evriliyor. Ahiretteki karşılığı sonsuz bir ceza ile karşılanıyor. Doğrusal yahut logaritmik grafikler gibi. O yüzden sabrın da durumu öyle. Sabır da bu dünyada kararlı sabır göstermek, bu da ahiretteki karşılığı sonsuz bir karşılık. O yüzden Cenab-ı Hak dedi ki اِنَّمَا يُوَفَّى الصَّابِرُونَ أَجْرَهُمْ بِغَيْرِ حِسَابٍ. Sabredenler karşılıklarını tas tamam, yani vefa, tam karşılığı onun, o da nedir? بِغَيْرِ hisab. Hesapsızca, sonsuz yani. Bu iki denklem türü arasında, dünya ile ahiret arasındaki geçişte buradaki kararlı sabır sonsuz ecirle, kararlı inat sonsuz ceza ile birebir eşleşiyor. Tam karşılığı onun. ثُمَّ يُجْزَاهُ الْجَزَاءَ الْأَوْفَى. Sonra tas tamam karşılığını bulur dedi Allah Azze ve Celle. Dolayısıyla bu inadı, bu kararlı inadı bizden daha güçlü kim var yahu diye meydan okuyacak düzeyde gösteren müstekbir bir kavim, Ad kavmi, buraya, buralara nasıl geldi derseniz, o kuvveti, o gücü, o hegemonyayı, o malı, mülkü, serveti, o yeri yurdu kendilerinden bilmek suretiyle Allah'ın nimeti olarak görmediler. Kendileri yapıyormuş gibi. Yerden aldılar nimetleri, meyveleri, mahsulleri, kendilerinin zannettiler. Yerden çıkardılar demiri, madeni, şunu bunu, mızrak, demir, kılıç yaptılar, kendi becerileri sandılar. Allah'ın kendilerine lütfettiği zeka ile geliştirdiler, şunu bunu yapıp ettiler. Onları da kendi edinimleri saydılar. Halbuki bunların hepsi gördüğünüz gibi Cenab-ı Hakk'ın vergisi. Bunu yapıp ederken aldıkları nefes, kavuştukları enerji de cabası, onlar da Cenab-ı Hakk'ın ihsanı. Ne kendi bedenlerini, ne kendi hücrelerini, ne kendi kanlarını, midelerini, organlarını kendileri yapmış değillerdi. Bunların hepsi Allah'tan iken, kendi sandıkları şey bile Allah'ın lütfu iken, beden de dahil, ruhları da dahil, kalkıp kendilerini ayrı bir varlık tayin edip Allah Azze ve Celle ile karşı karşıya konumlandırıp meydan okumaya giriştiler. Hz. Hud peygamber onlara tam tersini hatırlatıyor. Bunlar Allah'ın size lütfu. Bunu hatırlamanız lazım. Bunun bir an önce farkına varmanız lazım. Kendinizden bildiğiniz sürece diklendikçe dikleniyorsunuz. Büyüklendikçe büyükleniyorsunuz. Bu öyle belirgin bir duygu ki biraz imkana, biraz servete, biraz güce kavuşmuş olanlarla 10 dakika oturun, size buna nasıl kavuştuğunu anlatma zevkini, nasıl bunu becerdiğini, nasıl şöyle yaptığını, nasıl o saçlarını bu uğurda ağarttığını, nasıl buraları kat ettiğini, ne günlerden geldiğini, geçtiğini, affeylediğini anlata anlata bitiremeyecektir. Halbuki müminler bu gerçeği göz ardı etmezler, bu farkındalığı kaybetmezler. Onlar derler ki bunu Allah Azze ve Celle bize lütfetti. Elem yecidke yetimen feâvâ ve vecedeke dâllen fehedâ ve vecedeke âilen feagnâ. Bunların hepsini Cenab-ı Hakk'ın sağladığı bilinciyle biz fakir idik, Cenab-ı Hak bize lütfetti, şöyle garibandık, Allah Azze ve Celle bize arkadaş verdi, çevre verdi. Hepsini Cenab-ı Hakk'ın lütfu olarak bilir, kendisini esasında yine o fakr-ı zaruret üzere görür. Çünkü bunların hepsi Cenab-ı Hakk'ın bir süreliğine kendisini sınamak üzere verdiği şeylerdir. O bunların şükrünü yapabilmek hususunda çaba ve gayret içerisindedir hali hazırda. İşte böyle bir bilinç kulu o sahip olduğu nimetler ile Cenab-ı Hakk'a daha fazla yakınlaşmaya vesile olmasına yol açar. Fezkuru, bu hatırlama ve bu farkındalık. O yüzden Hz. Hud aleyhisselam onlara anahtarı sunuyor. Bakın bunu göz ardı ettiğiniz sürece kendinizi bir şey zannedeceksiniz. Sonra sizden binlerce yıl sonrakiler hikayenizi okuyacaklar. Yok mızrak yapmışlar, ok yapmışlar da şöyle demişler diye üstünüze gülecekler.
Bununla Allah'a meydan okumuşlar diye üstünüze gülecekler. Ama kendileri benzer bir cihazı bu kez gökyüzüne fırlatacak şekilde yapıp aynı vehme kapılacak. Onun da adını Challenger koyup Allah'a, gökyüzüne, fezaya hükmetmenin önünü açacağız havasıyla meydan okuyacaklar. Aynı akıbet onların da başına gelecek. Bu gemiyi hiç kimse batıramaz, Allah bile batıramaz diyecekler. Aynı akıbet onların da başına gelecek. Dolayısıyla insan dün yaptığı ufak araçlarla bugün yaptığı bizce daha ileri araçlar. Bunlar görece şeyler çünkü. Belki bir yüzyıl sonrakiler de bizim yaptıklarımıza gülecekler. Onlarla o gün ileri teknoloji zannediyorlardı diye. Okuyunca bizim metinlerimizi ileri teknoloji falan, ya o zamanın ilerisi belki diyecekler. Çünkü öyle ilerliyor. Çok kısa zaman içerisinde eskilerin basit kaldığı, primer sayıldığı, iptidai bulunduğu bir hızlı gelişim safhasındayız. Ama buna kadar gelişirse gelişsin Allah Azze ve Celle'nin ilmi yanında akleden kimseler Yaradan'ın yarattıklarındaki ilme bakıp insanların bocaladıkları ilmi görünce Allah Azze ve Celle'nin ilmini apayrı tutup onu keşif yolculuğunda hala neredeyse alfabenin A'sındayız'ı görebiliyorlar. Dolayısıyla da diklenmeye, büyüklenmeye yer olmuyor. Onlar daha fazla Cenab-ı Hakk'a saygı duymaya, ondan çekinmeye, bu ilim onları daha fazla Allah'ın azametini, büyüklüğünü takdir etmeye sevk ediyor. Ama seküler ilim ne yapıyor? Cenab-ı Hakk'ı basit görmeye, hatta denklemin dışına atmaya, varlığı bütünüyle kör ve rastlantısal saymaya ve bununla sözüm ona bilimsel, seküler bir bilim olarak övünmeye, köreldikçe körelmeye ve inatlaştıkça da Yaradan'ı tanımamak hususunda inatlaşmaya yol alıyor. Dolayısıyla dünden bugüne küfür cephesinde değişen hiçbir şey olmadı. Bu kadar gelişmişlik inat ile eşlik ederse Allah Azze ve Celle'yi yarattıklarını varlık ile var eden arasındaki ilişkiyi görmezden gelerek ilerlemeye çalışırsa يَعْلَمُونَ ظَاهِرًا مِنَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا, dünyanın zahiriyle sınırlı bir ilim, وَهُمْ عَنِ الْآخِرَةِ غَافِلُونَ, varlığın ahirete bakan yüzünü, yani Cenab-ı Hakk'a ve onun vaadine taalluk eden tarafını, ilişkilenen kısmını göz ardı eden bir yaklaşım, sığ bazı alet edevatlar ve bu hayatı kolaylaştıran bir takım icatlar ile kendini tırnak içinde bir şey zannedebilir. Halbuki akleden kimseler bu ilimi ve bundan daha fazlasını keşfettikçe Cenab-ı Hakk'ın ilmi olarak görür. Allah'ın kendilerine öğrettiği bir ilim olarak allemel insana mâ lem ya'lem ve bilir ki وَمَا اُوتِيتُم مِنَ الْعِلْمِ اِلَّا قَلِيلًا. Bu Cenab-ı Hakk'ın ilmi yanında daha henüz hiçbir şey. Daha biz alemde, bırakın alemi, atomda keşfettiklerimiz öğreneceklerimizin yanında neredeyse işin başında gibiyiz. Öyle şeyler öğreniyoruz ki gün geçtikçe dün bildiklerimizin hepsi birdenbire çok basit, olayın sadece bir kısmı, onu da yanlış anlamışız der gibi kalıyor.